Merhaba arkadaşlar, ben Ecehan. Serimizin bu videosunda LDR nedir, analog okuma ve yazma nedir bunları göreceğiz. Bunları da bir analog okuma, seri port üzerinden analog değer okuma devresi ve bir LDR ile LED kontrol devresiyle pekiştireceğiz. İsterseniz projelerimize geçelim. Önce LDR nedir? Biraz bundan konuşalım. Daha sonra analog okuma ve yazmaktan da bahsederiz. LDR, Light Dependent Resistor, yani ışığa bağımlı direnç. Foto direnç de diyebiliriz. Foto dirençler ışık miktarı arttıkça direnç değeri azalan dirençlerdir. LED'ler gibi yönlü devre elemanları değillerdir. Yani artı ve eksi kutuplarına sahip değiller. Breadboard'umuzu o yüzden istediğimiz şekilde bağlayabiliriz. Artı veya eksi kutbuna dikkat etmemize gerek yok. Analog okuma işlemi Arduino'muz üzerinde bulunan analog in, A0'dan A5'e kadar olan 6 tane pin sayesinde gerçekleştiriyoruz. Okuduğumuz değerler 0 ile 1023 arasında olacak. Yani 1024 tane değer okuyacağız. Bu 1024 değer 0 ile 5 volt arasında eşit olarak bölünmüş durumda. Yani 0 0'a, 5 volt da 1023'e eşit. Örneğin biz 700 gibi bir değer okuyorsak bu değer 700 çarpı 5 bölü 1024'ten 3.41 gibi bir volt değeri bize giriş verecektir. Analog yazma işlemine geçmeden önce analog okumanın bir pratiğini yapalım. LDR'miz ile bir devre kuralım. Bu kurduğumuz devre sayesinde bilgisayarımız arasında bir seri haberleşme sağlayalım ve sağladığımız seri haberleşmeyi seri port ekranından görüntüleyelim. Hadi devre kurmaya. Devremizi kurmaya LDR ile başlıyorum. Biraz önce de bahsettiğimiz gibi LDR'miz yönlü devre elemanları değil. Yani bir artı ya da eksi kutupları yok. Bir adet 10K direncim. 10K direncimin bir bacağını toprağa takacağım. Ben mavi şeridi toprak olarak tercih ediyorum. LDR'min bir bacağını 5 volt beslemeye, onu da kırmızı yer olarak tercih ediyorum ben. Ve LDR'min dirençli olan diğer bacağını da, beraber olan diğer bacağını da A0. Ben A0'ı tercih ediyorum analog okuma yaparken. Siz A0'dan A5'e kadar istediğinizi tercih edebilirsiniz. Ben A0'ı tercih ettiğim için buraya takıyorum. Toprak bağlantımız ve 5 voltumuz.
İsterseniz şimdi kodumuzu atalım ve bakalım nasıl çalışıyor. Kodumuzu yazdığımıza göre şimdi biraz kodumuzun üstüne konuşalım. Burada define LDR A0 dedik. Yani bir LDR ismi tanımladık. A0 değeri de bunun yerine geçiyor. Yani kodumuzda A0 yazmak yerine biz artık LDR yazıyoruz. Void setup kısmı. Void setup kısmında serial begin diye bir şey görüyoruz. Bu seri haberleşmemizi başlatıyor. Seri haberleşmemizin hızı da 9600. Noktalı virgülümüzü yine unutmuyoruz. Void loop kısmı. Void loop kısmında bir LDR değer değişkeni tanımladık. Bu analog bir okuma yapıyor LDR üzerinden, yani A0 üzerinden bir analog okuma yapıyoruz. Bunu da LDR değerin içine atıyoruz. Serial print. Serial print içinde bir analog değer görüyoruz. Bu bizim ekranımıza analog değer eşittir yazdırıyor. Bunu da iki tırnak arasında görmüş oluyoruz, şu iki tırnak arasında. Serial print ln. Parantez içinde LDR değer. LDR değerimizi, yani burada analog okumayla aldığımız LDR değerimizi ekrana bastırmamızı sağlıyor. Delay 250. 250 milisaniye arayla yazdırmak istediğimi bu kod sayesinde belirlemiş oluyorum. İsterseniz kodumuzu yükleyelim, nasıl çalıştığına bir bakalım. Kodumu kontrol ediyorum ve yüklüyorum. Kodumuzu da yüklediğimize göre şuradaki büyüteç işaretinden seri port ekranımızı açıyoruz. Seri port ekranımızda şu an analog değerler çıkıyor. Bizim yazdırdığımız gibi. Bunlar 250 milisaniye arayla karşımıza çıkıyor. LDR neydi? LDR üzerine düşen ışık miktarı arttıkça direnç değerini azaltıyordu. Yani ışık miktarı arttıkça okuduğumuz değer de artacak, yani voltaj artacak. Üzerine düşen ışık miktarı azaldıkça da okuduğumuz bu değer azalacak. İsterseniz parmağımızla LDR'imizin üstünü kapatalım ve değerimizin düştüğünü görelim. Ve işte değerimiz düştü.
Elimi çekiyorum, tekrar arttı. LDR ve seri port ekranı ile analog okuma pratiğimizi gerçekleştirdiğimize göre şimdi biraz analog yazmadan bahsedip ikisini bir arada kullandığımız bir pratiği gerçekleştirebiliriz. Analog yazma işlemi 0 ila 255 arası, yani 0 voltun 0'a, 255'in de 5 volta eşit olduğu kısımdır. İkisinin arası 256 parçaya ayrılır. Örneğin 124 gibi bir değer okuyorsak 5 çarpı 124 bölü 256'dan 2,42 voltluk bir çıkış alırız. Arduino Uno'muzun üzerindeki PWM pinleri ile bu analog yazma işlemini gerçekleştirebiliriz. PWM pinlerimiz Arduino Uno'muzun üzerinde bulunan 3, 5, 6, 9, 10 ve 11 numaralı pinlerdir. Biz bu pinler sayesinde analog yazma işlemini gerçekleştirebiliriz. İsterseniz devremizi kuralım, analog okuma ve yazma işlemini bir arada kullanalım ve LED'imizin parlaklık ayarını değiştirelim LDR sayesinde. Hadi bakalım. LDR ile LED parlaklık kontrol devremize şu biraz önce hazırladığımız devreye ek olarak sadece LED ve direnç ekleyeceğiz. Ben kırmızı LED'imi tercih ettim. LDR'mizin üstüne parmağımızı koyduğumuzda ışık şiddetimizin de azaldığını göreceğiz devremizin sonunda. Direncimizin yine eksi bacağını, LED'imizin eksi bacağını direnç ile toprağa bağlıyoruz. LED'imizin artı bacağını da analog yazma işlemi yapacağım 3 numaralı PWM pinine, 3 numaralı dijital pine bağlıyorum yani. Ben 3'ü tercih ettim. Siz 5, 6, 9, 10, 11 herhangi birini tercih edebilirsiniz. Devremizin kurulumu tamamlandı. Biraz önce LDR ile olan kısmını kurmuştuk. İlave olarak şimdi direnç ve LED ekledik ve bu LED'imizin parlaklığını kontrol edeceğiz. İsterseniz kodumuzu yazalım. Bunu da nasıl yapacağımıza bakalım.
Yine kodumuzu da yazdığımıza göre kodumuzun üstüne biraz konuşalım. Define LDR A0. A0'ın ismini LDR olarak değiştirdim. Define LED 3. 3 numaralı pinimin ismini de LED olarak değiştirdim. Ve burada bir integer'la değişken tanımladım. Işık şiddeti eşittir 0. Yani 0 değerinden başlatacağım ışık şiddetini. Void setup kısmı. Burada biraz önceden farklı olarak bir pin mode tanımladım. LED'i çıkış olarak tanımladım. Dijital pinlerimde kullandığım gibi yine burada bir output yazdım. Void loop kısmı. Yine biraz önceki kodumuzda olduğu gibi burada bir LDR değer tanımlıyorum integer'la. Analog okumadan aldığım değeri, yani A0'da okuduğum değeri bunun içine atıyorum. Işık şiddeti. Işık şiddetimizde burada bir farklı komut görüyoruz. Map komutu. Yani haritalama komutu. Analog sinyal aralığımızı 0 ila 255 arasında sınırlandırmamızı sağlayacak. Bu kod şu şekilde çalışıyor. Değişkenimizin adı, dönüştüreceğimiz aralık ve dönüştürmek istediğimiz aralık olarak. Yani 0 ile 1023 arasını 0 ile 255 arasına dönüştürecek PWM pinlerini kullanabilmek için. Analog write kısmı. Işık şiddetinde aldığı değeri LED de bize gösterecek. Yani burada okunan değere göre biz LED'imizi göreceğiz. Yani bizim ışık parlaklığımız, LED'imizin parlaklığının değişkenliğini bu şekilde sağlamış olacağız. İsterseniz kodumuzu Arduino'muza yükleyelim ve de bakalım nasıl çalıştığına. Önce kontrol ediyorum ve şimdi de yüklüyorum. Kodumuzu yükledik. Şimdi LDR'imizin üstüne parmağımızı götürerek üzerine düşen ışık miktarını azaltacağız. Üzerine düşen ışık miktarı azaldığında LED'imizin parlaklığının da azaldığını göreceğiz. Parlaklığımız azaldı, tekrar arttı. Azaldı ve tekrar arttı. LDR ile analog okuma ve seri port ekranında görme uygulaması gerçekleştirdik ve daha sonra da LDR ile LED parlaklık kontrolü uygulaması gerçekleştirdik. Serinin devam videolarında görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.